Seldanın elinden kırmızı pancar turşusu. Turşumuzu bir kilo pancar ile hazırlayacağız. Kabuklarını soyduğumuz pancarları küp küp doğrayalım. Elma dilimi ya da çubuk çubuk yapabilirsiniz. Servisi ve yemesi en güzel bu şekilde olduğu için ben böyle tercih ettim. Kabuklarını soymadan haşladığımız zaman toprak tadı daha fazla olacaktır. Onun için ben soyarak haşlamayı daha çok tercih ediyorum. Pancarları bütün olarak haşlayıp daha sonra da doğrayabilirsiniz ama ben eşit şekilde her tarafının aynı olması açısından doğrayarak haşlamayı tercih ediyorum. Pancarın C vitamini ve demir açısından zenginliği bilinmektedir. Düzenli tüketildiğinde kalp ve damar sağlığında da etkilidir. Karaciğerden toksinlerin atılmasında etkilidir. Doğradığımız pancarları bir tencereye alıyoruz ve üzerine üç su bardağı su ekliyoruz. Pancar sindirim sisteminde düzenleyici etkiye sahiptir. Haftada en az bir adet pancar yemek faydalıdır. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. on beş yirmi dakika kadar kaynattığımız pancarları çatalla kontrol edip piştiğinden emin olduktan sonra altını kapatıyoruz. Pancar elleri boyadığından eldiven giyerek hazırlayınız. Temizlediğimiz kavanozların içerisine henüz sıcakken dolduruyoruz. on diş kadar sarımsağı doğrayıp ekliyoruz. Önce tanelerini sonra kendi suyunu ekliyoruz. Akdeniz ve Ege yöresinde bolca kullanılan pancar turşusu ve pancar bitkisi çeşitli mezeler yapılarak da kullanılmaktadır. Pancar kök bitkisi olduğundan toprağımsı bir koku mevcuttur. Bunda da kabuklarını soyarak en aza indirebiliriz. Yarım tatlı kaşığı şeker ekliyoruz ferment olması için. Bir kavanoz için bir yemek kaşığı tuz ekliyoruz. Bir çay kaşığı limon tuzu ekliyoruz. Ve bir çay bardağı da sirke ekleyip kapatıyoruz. Kapakları sıcak suyla yıkayıp kuruladıktan sonra bu şekilde kullanıyoruz.
Pancar turşusunu fazla bekletmeye gerek yoktur. Hazırladığımız gibi hemen kullanabiliriz. Vakumlanarak sakladığımız kavanozlarımızı istediğimiz zaman açıp kullanabiliriz. Yemeden önce buzdolabına koyarsanız daha lezzetli olacaktır. Pancar turşusunu sade şekilde kullanabilir ya da salatalarınıza ekleyebilirsiniz. Pişirilerek yapılmasına rağmen kıtır kıtır bir turşu oldu. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun.